Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, dizimizin 16. bölümüne başarılı oyuncu Mine Tugay dahil oluyor. Orhan'ın eski sevgilisi olan Defne rolüne hayat verecek Mine Tugay, Orhan ve Gülgün'ün okul arkadaşıdır. Gülgün, Ferit ve Seyran için bir dergi kapağı çekimi ayarlayacak. Ünlü bir derginin editörü olan Defne böylece Korhan ailesinin hayatına girecek. Dizideki tansiyonu artıracak ve genç çiftin kıskançlık kavgalarını artıracak olan Defne'nin projedeki ömrü çok uzun sürmeyecek. Diziye konuk oyuncu olarak katılacak. Öte yandan dizideki senaryoda geçen kapak çekimi geçen günlerde Hello dergisi için yapılmıştı. Dergi dizinin fanları tarafından büyük ilgi gördü. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.